3. Sınıf Hayat Bilgisi Ders Kitabı Cevapları. Sayfa 187 Tuna Yayınları, ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 3. Sınıf Hayat Bilgisi Ders Kitabı Cevapları. Tuna Yayınları sayfa 187 Kullandığımız kağıt, plastik, cam ve metalden yapılmış ürünleri yıprandığında ne yaparız? Cevap: kağıt, plastik, cam ve metal ürünleri yıprandığında geri dönüşüm kutularına atarız. Böylece onları yeniden kullanılabilir hale getirirler. Bu, doğayı korumamıza yardımcı olur ve çöp miktarını azaltır. 3. Sınıf Tuna Matbaacılık Yayınları Hayat Bilgisi Ders Kitabı sayfa 187 ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.